Sesim biraz kısık geliyor, şimdiden kusura bakmayın, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bugün FIFA futbolda e, arkadaşlar birkaç gündür şey yapıyorlar, ücretsiz karakter falan veriyorlar ve yüksek bir şey veriyorlar. E, bir de arkadaşlar böyle günlük girişte şey de veriyorlar. Bir saniye. Böyle yüz dokuzluk falan oyuncular. Sonra şuraya tıklıyorsunuz.
Onu görürken
Şu kurucular değil de yanlış girdim, pardon. Canlı etkinliklere tıklıyorsunuz. Sonra şurada şu gizemli transferler. Oraya tıklıyorsunuz. Ve şuradan şu parçaları topluyorsunuz. Mesela şunun gibi, bak görün. Sizce ne çıkacak? Hadi tahmin böyle bir şeyler yapak. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Gizemli yanlar. Oo. Bileni sabitleyeceğim. Santrafor. Bayer. Amo. Azmoun. Bu bende var. Boşa çıktı bu. Çıkmayaydın lan. Neyse satarız, çaktırma. Bunu açtık. Evet. Bu ne diyor? Aldıktan sonra program ödülleri. Yani ne demeye çalışıyor? Bu Pele mi? Tipe bakılınca biraz Pele'ye benziyor. İşte arkadaşlar on dört saat sonra açılacak ve on dört saat sonra geri gelip bunları alacağım. Şu gizemli oyuncuyu çok merak ettim. Pele'ye benziyor. Ya da Maradona da olabilir. Bilmiyorum. Veya başka bir şey de olabilir. Ben burada Ronaldinho almıştım. Bir saniye, göreceksiniz şimdi. Şu, yeter ki şu parçacıkları toplayın, yapbozları. Tamam mı? Ay tövbe estağfurullah.
Göstereceğim. Çık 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 çık. İşte bak görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesini veriyor. Bana da buradan Ronaldinho çıkmıştı. Yalnız dört gizemli oyuncu olması lazım bunlar gibi. Anladınız mı? Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı ve videoyu beğenip şey yapmanızı, size ne çıktığınızı yoruma yaza-, yazabilirsiniz. Mesela bana Ronaldo, bana Haaland, bana Vinicius Junior çıktı diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu videodan sonra şu turnuvada savaşacağız. Ve size, siz de bunu göreceksiniz. Hangisinde şey yapalım? Amatör. O kadar şey yapmayalım. Biraz zorlu olabilir. Sadece biraz çalışmalıyım. Hangisi? Yarı pro mu, amatör mü? Bence hadi sizin için yarı pro. Hadi. Allah'a emanet olun. Bay bay.